Şimdi de bir liste uygulaması yapalım. Burada gördüğümüz gibi bir liste oluşturulmuş, birbirinin alt maddesi şeklinde yerleştirilmiş sıralı ve sırasız listeler var. Biz de bu listeleri oluşturalım. Öncelikle bir belge oluşturalım. Başlığımız liste uygulaması olsun. Şimdi uygulamamızı bir inceleyelim. Evet, burada e, ilk başta nasıl başlanmış? Bir donanım şeklinde bir liste maddesi başlamış. Aynı hizaya baktığımda bu listenin devamı iki yazılım şeklinde devam ediyor. E, diğerleri donanımın ve donanımın altındaki maddelerin alt maddeleri olarak ayarlanmış. Biz de listemize ilk maddemizi oluşturarak başlıyoruz. Ee, dediğim gibi burada bir, iki şeklinde devam eden bir liste var. Demek ki bu bir sıralı liste ve bizim oluşturacağımız e, sıralı liste etiketimiz ol etiketiydi. E, type bir diyelim. Listelerimizi oluştururken type etiketini de kullanalım. Hem elimiz alışsın hem akılda kalıcılığı artsın. E, ilk maddemizi yazalım. Donanım. Ol etiketimi açtıktan sonra li donanım diyorum. İlk maddemi oluşturuyorum ve maddemin etiketini kapatıyorum. Daha sonra baktığımızda e, hemen altındaki madde donanımın alt maddesi olarak ayarlanmış. Yani birinci maddenin alt maddesi A, temel donanım birimleri şeklinde ayarlanmış. Aynı hizaya baktığımda yine bu listede B şeklinde devam ediyor. Yani bir sıralı liste. O halde benim de donanımdan hemen sonra yeni birini açmam gerekiyor. Ol etiketi açmam gerekiyor. Ol type küçük a yazarsam A, B, C harfleriyle bir sıralama listesi oluşturmuş olurum. Evet. İlk maddemiz neydi? Temel donanım birimleri. Ve maddemi kapatıyorum. Tekrar dönelim. Temel donanım birimlerinden sonra yine ne görüyorum? A maddesinin dört maddelik alt listesini görüyorum. C P U, RAM, ROM ve ekran kartından oluşan Roma rakamlarıyla yine sıralı bir liste şeklinde oluşturulmuş dört maddelik bir liste. Ne listesi? A maddesinin alt listesi. O zaman benim yine A'dan sonra ne oluşturmam gerekiyor? Bir liste oluşturmam gerekiyor. Bu listede yine sıralı liste olacak. Yani ol etiketiyle oluşturulacak. Ol type diyorum. Ve küçük Roma rakamları olması için i harfini yazıyorum.
Ve daha sonra ne yapmam gerekiyor? Sırayla bu listenin elemanlarını oluşturmam gerekiyor artık. Çünkü bu maddelerin de yeni bir alt maddesi olmayacak. dört tane arka arkaya bu listenin maddesi gelecek. Li, C P U, Li, RAM, ROM ve ekran kartı. Şöyle bir açalım. Şuraya gelelim. Evet. Şimdi bu dört maddelik listemiz sonlandı. Ekran kartını yazdım ve bu liste bitti. O zaman benim C P U'nun başında açtığım bu dört maddelik sıralı listeyi sonlandırmam gerekiyor değil mi? dört maddesini de oluşturdum. Bu listem artık bitti. Benim bu listeyi burada sonlandırmam gerekiyor. Yani şurada açtığım ol type E'yi ekran kartından sonra kapatıyorum. Ol etiketiyle kapattım. Biz bu ol etiketini kapattıktan sonra nereye girdik? Neyin içine tekrar geri geldik? A temel donanım birimleri şeklinde oluşturduğumuz sıralı listenin tekrar içerisine düştük. Bakın, ol type A ile burada bir sıralı liste oluşturmuştuk. Bunun ilk maddesi temel donanım birimleriydi. Onun tekrar alt maddelerini oluşturduk. dört maddeyi yazdık, kapattık. Daha sonra burada açık olan ol'un tekrar içerisine düştüm. Yani bu B maddesini yazmak için tekrar ol açmam gerekmiyor. Zaten ol açık. Biz normal madde yazmaya devam ederek o maddeyi oluşturuyoruz. İkinci maddemiz ek donanım birimleri. Li etiketine ek donanım birimleri yazıyorum. Ee, ve li etiketimi kapatıyorum. Bir kaydedip kontrol edelim. Çünkü biraz karışık bir liste. Adım adım gidersek eğer bir yanlışımız olursa müdahale etme şansımız da e, o derece kolay olur. Şöyle bir çalıştıralım. Yakınlaşalım. Evet, şu anda aynı gidiyoruz. bir, A ve Roma rakamlarıyla oluşturulmuş bir liste. Bakın burada ol'u kapattık. Tekrar nereye çıkmış olduk? A şeklinde devam eden listenin içerisine çıkmış olduk. Ve yeniden bir madde yazarak B maddesini oluşturmuş olduk. Tekrar bakalım. B maddesinin de yine üç maddelik bir alt listesi var. Ve bu liste madde simgeleriyle oluşturulmuş. Yani bir sırasız liste diyoruz. Ee, ve o zaman burada ne yapmamız gerekiyor? Ekran kartından sonra, pardon, ek donanım birimlerinden sonra hemen benim bir sırasız liste oluşturmam gerekiyor. Sırasız liste için ul etiketini kullanıyoruz. Peki nasıl bir simge kullanılmış? İçi dolu daire, yani type disk.
demem gerekiyor. Ul type disk dedik. Şimdi bir sırasız liste oluşturduk. Bu sırasız listemde üç tane maddem var ve bu maddelerin alt maddesi yok. Üçü de arka arkaya gelmiş durumda. O zaman üç tane arka arkaya li etiketiyle bu maddeleri yazıyorum. Modem, T V kartı ve C D sürücü. Modem, T V kartı, C D sürücü. Tekrar dönelim. Bu üç maddem bitti. Bu üç maddenin sonunda benim neyim bitmiş oldu? Açtığım sırasız listem bitmiş oldu. Yani ul etiketiyle oluşturduğum bu üç maddelik liste sona erdi. O zaman benim bu ul'u ne yapmam gerekiyor? Burada kapatmam gerekiyor. Hemen burada ul etiketimi kapatıyorum. Biz bu ul etiketini kapatınca nereye çıktık tekrar? A, B şeklinde devam eden sıralı listemin içerisine çıktık. Peki bu A B'nin devamı var mı? Yani C maddesi var mı? Hayır, yok, gözükmüyor. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Bu A B şeklinde devam eden sıralı listemi de sonlandırmam gerekiyor. Bu listeyi de sonlandırınca bir üst maddeye çıkacağız. Yani nereye çıkacağız? Bir donanım olarak açtığımız sıralı listemizin içine çıkıp ikinci maddeyi yazacağız. Ol etiketimi kapatıyorum ve iki yazılım yazacağımız sıralı listenin içerisine gelmiş olduk. Şöyle tekrar öncelikle bir kaydedip kontrol edelim. Sayfayı yeniliyorum. Evet. Şimdi öncelikle şuradan da bakalım. Şöyle küçülteyim. Şöyle. Ol etiketi açtık ve type bir dedik. Yani şu donanım maddesinin ilk elemanını oluşturmak için sıralı liste açtık ve ilk elemanımızı yazdık. Donanım. İlk elemanımızı yazdıktan sonra yeni bir sıralı liste oluşturduk. Ne için? A ve B maddelerini oluşturacağımız liste için. Type A dedik, oluşturduk ve ilk maddesini yazdık. İlk maddemiz temel donanım birimleri. Bundan sonra da bu temel donanım birimleri maddesinin alt maddelerini yazmak için tekrar bir liste oluşturmam gerekiyor. dört maddelik bir liste. Yine Roma rakamlarıyla devam eden bir sıralı liste var burada. O zaman benim tekrar ol etiketiyle bir sıralı liste oluşturmam gerekiyor. Type E diyerek de bu, bu sıralama listesinin nasıl yapılacağını belirttik. Küçük harflerle Roma rakamlarıyla sırala dedik. Daha sonra bu dört madde alt alta geliyor. Herhangi bir alt maddesi yok bu maddelerin. O yüzden arka arkaya bu dört maddeyi li etiketleriyle burada oluşturduk. Oluşturduktan sonra bu sıralı liste sonlandı ve bu sıralı listenin ol etiketini kapattım. Yani şöyle baktığımızda bu ol etiketi burada sonlandı.
Peki bu sonlanınca biz nereye çıktık? Şurada açmış olduğumuz ol etiketinin içerisine çıktık. Bu zaten sonlanmıştı. Biz tekrar ne yaptık? Buradaki ol etiketinden sonra ikinci maddemiz, yani ek donanım birimleri için li etiketi açtık. Tekrar ol açmadık çünkü burada açmıştık. Onu yazdıktan sonra da bunun alt maddeleri var. üç maddelik bir sırasız liste. Hemen o maddeden sonra yine bir ul etiketi açtım. İçi dolu daire olsun dedim. Disk yazdık. Ve bu üç maddeyi de alt alta arka arkaya gelecek şekilde yazdık. Çünkü bunların birer alt maddesi yok. Üçü de arka arkaya geliyor. Bunları da bitirdikten sonra bu sırasız listemi ul etiketiyle sonlandırdım. Yani şurayı şu şekilde oluşturmuş oldum. Burayı da kapatınca biz tekrar nereye çıkmış olduk? Tekrar A B şeklinde devam eden sıralı listeye gelmiş olduk. Baktığımızda bu listenin devamı yok. Yani A ve B şeklinde olan, oluşan donanımın alt maddeleri de sonlanıyor. C maddesi yok. O zaman benim bu A B maddesini de sonlandırmam gerekiyor. O yüzden bu sırasız listeyi kapattıktan sonra da bu A B sıralı listesini kapatan ol etiketini buraya ekledim. Peki şimdi ne yapacağız? Bunu da kapattıktan sonra biz nereye çıktık? Bir donanım şeklinde açtığımız sıralı listeye çıktık. O zaman biz direkt li etiketiyle zaten açmış olduğumuz sıralı listenin ikinci maddesini yazabiliriz. Şurada bir donanım açmıştık. Şimdi de sırada ikinci maddemizi yazmak var. O da yazılım maddesi. Bu maddeyi de kapatalım ve bir kaydedip bakalım iki yazabildik mi oraya? Evet, ikiyi yazdık. Peki bir uygulayıp görelim. Bu ol etiketini ben burada kapatmasaydım, bu yazılım ne olarak yazacaktı? O ol etiketini kapatmadığımız için en son açık olan ol etiketimiz ek donanım birimleri şeklinde devam eden A B sıralı listemizdi. Kaydedelim. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi C olarak yazdı. Yani o ol'u orada kapatmamız önemli. A ve B şeklinde devam eden sıralı listeyi de sonlandır diyorum buradaki ol etiketiyle ve daha sonra direkt maddemizi yazıyoruz. Çünkü daha önce yukarıda açmıştık. Tekrar oluşturalım. İki yazılım dedik. Tekrar gelelim. Yazılım maddesinin ilk alt maddesi işletim sistemleri. A şeklinde oluşturulmuş. Hizaya baktığımızda B, C şeklinde devam ediyor. Yani yine bir sıralı liste. O zaman biz de hemen yazılımdan sonra yeni bir sıralı liste oluşturuyoruz. Type küçük a diyerek küçük harflerle sıralama yap diyoruz ve ilk maddemizi yazıyoruz. İşletim sistemleri. Li işletim sistemleri.
Tekrar bakalım. İşletim sistemlerinden sonra bu maddenin de alt maddesine inmem gerekiyor ve baktığım zaman yine bir sıralı liste. Roma rakamlarıyla oluşturulmuş bir sıralı liste. O zaman benim hemen bu maddeden sonra yine ol etiketi açmam gerekiyor. Ol type i diyorum. Roma rakamlarıyla sırala diyorum. Ve daha sonra baktığımda üç tane madde geliyor. Yine arka arkaya herhangi bir alt maddesi yok. O zaman üç tane li etiketini arka arkaya açıp oluşturuyorum. Windows, Unix ve Linux. Bu maddeleri de yazdıktan sonra benim bu sıralı listem bitti mi? Bitti. O zaman bu sıralı listesi için açtığım ol etiketini burada kapatıyorum. Bu sıralı listeyi kapattıktan sonra biz bir geriye, yani nereye çıktık? A diye açtığımız sıralı listeye çıktık. Sıradaki maddemiz B. O zaman direkt zaten açmış olduğum listeye devam ediyorum. Li programlama dilleri diyorum. Bu maddemi de kapatıyorum. Bu maddenin de yine üç maddelik bir sırasız alt listesi var. Ee, C, Delphi ve Pascal şeklinde. Sırasız dedik ve madde simgesi dikkat ettiyseniz diğerlerinden değişik, içi dolu daireydi. Burada içi dolu bir kare oluşturulmuş. O zaman sırasız listem için ul açıyorum. Kare olarak ayarlamak içinse type square diyorum. Tekrar bakalım. Üçü de alt alta geliyor. Herhangi bir alt maddesi yok. O zaman üç tane arka arkaya li ile maddelerimi oluşturuyorum. C, Delphi ve Pascal. Bu üç maddem de bitti. Yani benim neyim bitti? Programlama dillerinin altındaki sırasız listem sona erdi. Sırasız listemi burada açmıştım. Sona erdiği için bittiği yerde kapatıyorum. Kapattıktan sonra biz nereye çıktık tekrar? A, B şeklinde devam eden sıralı listeme çıktım. Sırada ne var? C maddesi var. Hemen yeni bir li etiketiyle C maddesini oluşturuyorum. Uygulama yazılımları. Bu maddemi de kapatıyorum. Şimdi bir kontrol edelim. Bir yanlışlığımız var mı? Ee, tekrar bir görelim. Baktığımda evet, herhangi bir yanlışlık gözükmüyor. En son C'yi yazdık. C'den sonra ne var? üç maddelik yine e, sırasız listem var. Ama bunlar da içi dolu daire, yukarıda yapıldığı gibi içi dolu daire ile yapılmış. E, biz içi boş daire yapalım. Bu zaten kullanmıştık burada. Burada da farklı bir şey kullanalım. İçi boş bir daire oluşturalım. Sırasız liste öncelikle ul etiketiyle oluşturuluyor. İçi boş, içi boş daire içinse circle yazıyorduk. Sırasız listem üç maddeden oluşuyor ve arka arkaya gelmiş. Yani herhangi bir alt maddesi yok. Beni durduran bir şey yok. O zaman üç tane li'yi arka arkaya yazıyorum. Microsoft Office, daha sonra Macromedia Dreamweaver, daha sonra da Visual Studio. En son ne oldu? Bu üç maddemizi de yazdık ee, ve bu sırasız listem burada sona erdi. Öncelikle bu sırasız listemi kapatıyorum. Ul'la açmıştık. Ul'la kapatıyoruz. Daha sonra A B C şeklinde devam eden sıralı listem sona erdi mi? Evet. D e, maddesi yok. Bu da sona erdi. O zaman hemen ondan sonra da sıralı liste için açtığım etiketi kapatıyorum. Yani ol etiketimi kapatıyorum. Peki bunu kapattık. A B C'yi de kapattık. Nereye çıktık? Bir donanım iki yazılım şeklinde yazdığımız sıralı listeye çıktık. Peki üç var mı? üç de yok. Burada listeleme işi bitmiş. O zaman benim en başta açtığım sıralı listeyi de burada ne yapmam gerekiyor? Kapatmam gerekiyor. Bu ol'u da burada kapattık ve sıralı ve sırasız listelerin iç içe girdiği liste uygulamamızı sonlandırmış olduk. Kaydedip bir kontrol edelim. Evet, burada içi boş dairemizi e, circle yazarak oluşturmuş olduk. Ve orada gördüğümüz liste uygulamasını burada başarılı bir şekilde oluşturmuş olduk.